Hepinize günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben ve Sidelya çok iyiyiz. Bugün şu an saat 1:30 falan herhalde. Biz uyandık Sidelya ile beraber. Makyajsız, o suratımın hali. Ay neyse. Bugün yeni bir videoyla karşınıza geldim ben Sidelya. Sidelya'nın halini görüyorsunuz zaten, yeni uyanmış, gebermiş, saçlar, başlar dağınık, her şey dağınık. Neyse, bugün ne yapacağız? Bugün yılbaşı ağacını kuracağız arkadaşlar. Yılbaşı ağacı aldım bir tane. Onu kuracağım, evi süsleyeceğiz, işte toplayacağız, temizleyeceğiz falan. Ay bu niye böyle çekiyor? Ha. Toplayacağız, temizleyeceğiz falan. Bugün yemek yapacağız. Arkadaşlar bugün işte lahana sarması yapacağız. Çoktan beri lahana sarması yapmamıştım. Bayağı uzun süre oldu lahana sarması yapmamıştım. Bugün onu yapacağız. Mutfağı toplayacağız, evi toplayacağız falan. Dünden kalan, dün yıkadığım bir sürü çamaşırım var. Hepsini her yere serdim. Zaten siz de göreceksiniz. O kadar <laughs> o kadar iğrenç olmuş ki. Annem dokunma, tripoda dokunacak. Tripoda dokunacak. Aşkım dur. Zaten siz de göreceksiniz. Ay, Sidelya tripoda dokunuyor. Bugün böyle çekmek istedim. Arkadaşlar ay Sidelya annem. İşte bugün böyle olacak. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar bir de size şu küçücük bir açıklama yapmak istiyorum. Sürekli size diyorum ki daha çok aktif olmaya çalışacağım, daha çok video atmaya çalışacağım. Ama inanın, inanın hiç fırsatım olmuyor. Gerçekten hiç fırsatım olmuyor. Yani o kadar tempolu bir hayatım var ki video çekmeye fırsatım olmuyor. Yoksa size her şeyi çekmek istiyorum. Günlük her şey yaptığım her şeyi çekmek istiyorum size. Bugün işte böyle 1434 abone olduk falan galiba. 1434 abone olduk. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz benim sevdiklerimsiniz. <laughs> Aranızda katılı aç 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 aç. Saatimi doldurmadığım için arkadaşlar katıl butonunu açamıyorum. Yani daha fazla video atmam lazım. Daha fazla video atmam olduğu için videoların daha fazla izlenmesi lazım. Bu yüzden o zaman katıl butonum açılıyor. Ama benim o kadar fazla video olmadığı için, videolarım kısa olduğu için izlenmem de az. O yüzden katıl butonunu açamıyorum. Size daha fazla video atmam lazım. Onun için çabalayacağım inşallah. Daha aktif <laughs> olmaya çalışacağım. Bu sefer söz.
Yani yaptığım her şeyi çekmeye çalışacağım. Sizleri gerçekten gerçekten çok özledim. Çok özledim. Burada da kadın figürü <laughs> falan var. Neyse böyle işte bugünlük böyle. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hepinizin like'ını bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Çünkü yorumlarınız benim için. Burada manav var. Sizlere biraz etrafı gösteririm. Burada ne var ne yok falan etrafı gösteririm. Lahana sararız. Bugün akşam yemeğini de beraber yaparız. Tatlı da yaparız. Evi de süsleyeceğiz zaten. Etrafı da toplayalım hemencecik. Etraf pis değil. Sadece biraz dağınık. Çamaşırları astığım için birazdan yani günlük rutin temizlik şeylerini yapacağız. Ondan sonra
Arkadaşlar bakın. <laughs>
Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Neyse. Bakın dün astığım çamaşırlarım şurada, şurada, her yerde çamaşır var. Neden? Çünkü dışarıda da çamaşırım var. Size şimdi onu göstereceğim. Dışarıda da çamaşırım var. Yağmur yağıyordu. Bir süre yağmur yağdı. O yüzden böyle çamaşırları asmak zorunda kaldım kurumaları için. Mutfağıma dönelim. Dada, sadece bunlar benim bulaşığım. Başka bulaşığım yok yani. Mutfağım bugünlük böyle. Sadece onları dizeceğim. Böyle yani bugün pis değil ya da burada herhangi bir şey yapmayacağım. Sadece bulaşıkları falan yıkayacağım. Bu kadar benim minik burada. Dada aşkım. Bugün Sidelya'ya da banyo yaptıracağız beraber. Size çam ağacını göstereyim. Önce şu kıyafetimi buradan kaldırayım. Bakın. Çam ağacım burada. Şöyle bir şey çıkıyor içinden. Bunu bugün beraber kuracağız inşallah. Yatak odamda şöyle yani pek bir şey yok burada da böyle. Da, bu da ben. Bugünlük çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Takip etmeyi unutmuyorsunuz gerçekten. Benim gidip şu yaramaza bakmam lazım. Ne almış ağzına bak. Gel. Ay ağzına bunu almış, görüyor musunuz? Ödüm patlattın Sidelya. Dur sen çizgi filmin sesini açayım aşkım. Şu evin halini görüyor musunuz? Neyse sizi dışarıya göstereyim. Kapı kilitli değil zaten. Şurada da bakın, şurada da çamaşırım falan var. Çoktan, yani çoktan beri değil de dün yıkadığım çamaşırım var. Şuraya astım. Arkadaşlar her yerde çamaşırım var. Bugün bu çöpleri de atmam lazım. Bugün hava güzel. Çamaşırların bazıları kurumamışsa eğer dışarıya çıkaracağım zaten. Evin hali şöyle görünüyor. Görüyor musunuz? <laughs> Şöyle görünüyor. Şu çamaşırlarıma bakalım. Kurumuş mu? Kurumuş olmaları lazım. Evet. Ama bu kurumamış. Bu kalın olanlar kurumuyor. Garip bir şekilde kurumuyorlar. Bilmiyorum neden.
Kurumuş. Bunlar kurumamış daha. Neyse bu kuruyanları falan hepsini toplayacağım şimdi. Önce şu içeriği bir toplayayım. Hadi gelin beraber videoya başlayalım.
Şimdi biz lahana almaya gidiyoruz. Bir de yürüyüş yapalım dedik. Hava buz gibi. Sidelya da babasında. Canım. Oo, aşkım soğukmuş ha.
Hmm. Çok güzel.
Kar soğuğu var. Baksana kimse yok dışarıda, görüyor musun?
Hı hı. Gel şuradan karşıya zıplayalım.
<laughs> Karşıya mı zıplıyor?
He. Kanguru gibi zıplayalım yani gel.
Buradan araba geçmiyor mu?
Geçiyor.
Bunun üstünden araba geçer mi?
Yok aşkım, buradan araba geçemez.
Ay çok soğuk lan.
İşte buraya da demir takılacak. Bitti gitti.
Buraya değil mi?
He, mis.
Allah'ıma iki de montumu giymişim ya.
Abi canım soğuk.
Lahana alacağız aşkım. Bir de bugün fırında ne yapacağız?
Eşkal şorup.
Hı?
Eşkal şorup.
Fırında bugün fırında bir yemek yapacağım.
Fırında lahana yapalım. <laughs>
Fırında lahana mı? Yarın lahanayı saracağım artık. Bak nar falan var, görüyor musun? Aşkım dün yeşilliği buradan mı aldın?
Ne?
Yeşilliği buradan mı aldın?
Evet.
Ay bir de benim soğan almam lazım. Soğan yok.
Al. Bu videoyu bırak.
Tut aşkım şunu. Bana poşet al.
Al poşet.
Ay götüre bakmadan önce. Çok güzel. Önceden marketten alırdık ne güzel. Değil mi? Şimdi biz eve geldik. Böyle bir lahana aldım. Saracağız beraber. Yarın artık. Bugün geç oldu. Şöyle sarı lahana aldım. Biber aldım. Sidelya ne yapıyorsun? Böyle biber biraz. Ekmek aldık. Burada da Sidelya için muz, bir de mandalina aldım Sidelya'ya sıkmak için. Bir de soğan aldım. Bunu lahana malzemesinde kullanacağım. Çünkü soğanım bitmişti. Böyle aldık. Arkadaşlar şimdi ben Sidelya'ya banyo yaptırdım. Bakın görüyorsunuz. Üstünü falan değiştirdim. Banyo yaptırdım. Saçlarını taradım. Ama gelin görün ki bu çocuk uyumuyor. Bu çocuk niye uyumuyor bilmiyorum. Sürekli şu davulun peşinde koşuyor. Arkadaşlar bir de size şunu söyleyeyim. Bu sabah kurduğum gördüğünüz gibi çam ağacı ama şimdiki haline bakın. Çünkü neden biliyor musunuz? Sabah kurdum. Şu an yani saat 5-6 gibi oldu. Şemsiyesini falan çıkardım çünkü bu minik asla ve asla şemsiyesini bırakmıyor. O yüzden şemsiyesini çıkardım. Bu şekilde de durmadı. Alttan bantladım falan ama asla durmuyor. Gerçekten ya lanet bir şey. Şuna ayak alacağım. Moralim çok bozuldu bunun için. Şuna ayak alacağım. Öyle koyacağım. Yoksa Sidelya asla o şemsiye, o küple, o kar yağan şeyi asla bırakmıyor. Bakın görüyor musunuz eline ne aldı? Hala ağaca bakıyor. Asla <laughs> bırakmıyor. Nefret ediyor bu ağaçtan.
Öyle yemeğe ayrı bir video hazırlamayı düşündüm. Hem daha iyi olur. Sohbette falan ederiz. Daha güzel olur. Hem eşim de olacak. O yüzden onu başka videoya almaya karar verdim. Umarım siz de anlayış gösterirsiniz. Neyse bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Buradan da Instagram adresimi bırakıyorum. Annem yeme yerdekileri. Buradan da Instagram adresimi bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir. Hikayelerime bakabilirsiniz. Zaten orada da her şeyi paylaşıyorum. Bakın görüyor musunuz? Davulun üstüne nasıl çıkıp davulu patlat. Yeme hayır. Sidelya hayır. Gel buraya. Yeme bebeğim. Onlar yenmez. Yedin mi yoksa? Ver. Çıkar ağzındakini. Yedin mi? Bakayım. Bak bana. Bak bana. Elimde var. Yedin mi? Gel yanıma. Aç ağzını. Aa de. Sidelya. Aa evet aşkım. Aa de bakayım. Yok yememiş. Yemiş olsa çiğnerdi. İşte böyle bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Birazdan da yemek videosu çekeceğim. Lahana sarması saracağız beraber ama bu sefer çok eğlenceli olacak. O videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bye.